Adana'nın Tufanbeyli ilçesinde bu yıl ikincisi düzenlenen Kuru Fasulye Festivali 2-3 Eylül tarihleri arasında gerçekleştirildi. Festivalin son gününde Türk Halk Müziği sanatçısı, besteci ve söz yazarı olan Yudum Tatar konser verdi.
Pakla da güvercin takla makla. Alapakla alpakla da güvercin takla makla.
Konser sırasında vatandaşlarla sohbet eden Yudum, Tufanbeyli Belediye Başkanı Avukat Remzi Ergü'den beste aldığını söyledi. Ayrıca Başkan Ergü'nün bestelerini çok beğendiğini söyleyen Yudum, esprili bir dille belediye başkanı adayı olacağını söyledi.
Belediye başkanımızı biliyorsunuz. Zamanında avukat oldu. Şu an belediye başkanı oldu. Bir de geldi bizim işimize mani oldu. Söz yazıyor, müzik yazıyor, bir besteler yapıyor. Aklınız, hayaliniz gerçekten durur. Öyle bir beste yaptı ki, öyle bir beste yazıp besteledi ki benim ağzım açıkta kaldı ve duyar duymaz hemen sahiplendim onu. Şu an aranjeleri başlıyor. Kendi kendime dedim, madem sen bizim mesleğe göz attın, bizi mesleğimizden edeceksin, ben de buraya belediye başkanı adayım. <laughs> Ben de buraya aday oluyorum. Bizim meslek elden gidiyor. O kadar güzel yazmış ki başkan. Tam bizim halk dilinden. O kadar güzel de bestelemiş. Allah buradan aday olurum ben. Bizim mesleğimizi elden alma, buradan aday olurum.
Memnuniyetle halk bilir, halk el seçerse başkan da olursunuz.
Doğru mu? <laughs>
Anadolu'nun yudum yudum türküsü kokuyor Yudum Hanım. Türkülerini zevkle dinliyorduk. Memnuniyetle dinliyorduk.
Daha sonra sahneye çıkan Başkan Remzi Ergü, eğer halk seçerse Yudum Hanım başkan da olursunuz dedi.
Derdimde yarim koydu.
Konser sonunda Başkan Ergü, Yudum'a Tufanbeyli kuru fasulyesi, çiçek ve kilim hediye etti.
Teşekkür ediyorum.